Online hizmetlere talebin çok yükseldiği bir dönemdeyiz. Kişisel renk hizmetlerimi online olarak vermeyişimden, vermek istemeyişimden bahsetmiştim. E, iki gerekçesi var. Bir tanesi teknolojik yetersizlikler. İkincisi de e, kişisel renk analizi seanslarının prensiplerine tamamen aykırı olan yöntemler. E, fakat duvar boyası seçimlerinizde sizlere online olarak yardımcı olabiliyorum. E, bu konuda gelen talepler de tabii haklı olarak şunu anlıyorum. Herkesin bir vakti var, bir şey var ama e, binlerce renk arasından, yani kimi zaman önünüze bir e, firmanın, bir markanın işte o sene için belirlemiş veya o dönem için belirlemiş olduğu elli altmış renkten oluşan bir kartela ulaşır. E, veya belki çok daha fazla yüzlerce çeşidin bulunduğu bir yelpaze karteladan seçim yapmak durumundasınızdır. E, açık konuşmak gerekirse hani birazcık da deneyimle aslında insan bu noktaya varıyor. O küçük çiplerde, küçük örneklerde gördüğünüz renkler duvara aktarıldığında aynı intibayı yaratmıyor. E, ve benim sizlere online e, danışmanlıkta sorduğum tek şey var. E, burada bir beyaz mı istiyorsunuz, bir bej gri ailesi mi istiyorsunuz, yoksa renk mi istiyorsunuz? Bu yanıtınızı aldıktan sonra trak diye tam isabet e, renk seçiminizi yapmanıza yardımcı olacak önerimi sunuyorum. Ee, bu konuda yapılması gereken talimatlar web sitemde yer alıyor. Yani odanın neresinde durup da ne şekilde fotoğraf çekeceksiniz, e, hangi saatte yapacaksınız gibi talimatlar. Onun haricinde bir de e, evinizin hani çok basit bir el çizimiyle, bir sketch ile, bir e, eskiz ile e, tarafıma ulaş, ulaştırılması gerekiyor ki e, hani gün ışığı, güneşin nereden doğduğunu da bana söylerseniz ne yapmamız gerekiyor, onun çözümünü hızlıca buluyoruz. E, kimi insan var hani e, evinde tek bir renkten ilerlemeyi tercih ediyor. Kimimiz her odanın ayrı bir havası olmasını istiyoruz. Elbette bunların hepsi mümkün. Hepsini tek bir e, danışmanlık içerisinde çözmemiz de mümkün. Amacımız da burada hani farklı bölümlere, evin farklı bölümlerine girdiğimizde e, Mars, Mars'ta apayrı bir odaya girmişiz hissiyatını yaratmadan farklı çağrışımlara sahip e, odaları birbirleriyle çelişmeksizin, birbirleriyle bütünlüklerini koruyarak e, bir renk şeması hazırlamak. Web sitemden daha geniş bilgi alabilirsiniz. E, bunu da müjdelemiş olayım diyeyim. Çünkü e, bu konuda gelen talepler de daha ziyade Instagram üstünden geliyor ve geçmiş dönemli mimari e, renk danışmanlığı paylaşımlarım veya işte duvar boyası paylaşımlarıma istinaden geliyor. Hani çok kişi soruyor işte e, burada kullanılmış olan renk nedir? E, gördüğünüz, internette görmüş olduğunuz veya bir katalogda veya bir dergide görmüş olduğunuz e, Rengin güzelliği sizin evinizi güzel yapacak anlamına gelmiyor. Bu anlamda da yirmi dört saat içerisinde evinizi değerlendirip sizin için en uygun olabilecek, belki beğendiğiniz bir şey ayarında e, seçiminizi birlikte yapabiliyoruz.